Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir video ile, yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın setten gelen kamera arkası görüntülerinden, kamera arkası paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.